Çayım biraz demlene dursun. Ben size bu çay hakkında bilgiyi yine vermek istiyorum. Geçen oldukça sormuştunuz. Onlara da cevap vermiştim ama halen sorular geliyor. Bu çayımız bir kere antioksidan özelliği var. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Bu dönemde özellikle buna çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Diyet konusunda daha çok sorularınız var. Bunun sebebi, üzerine form çayı yazılmasının sebebi metabolizmayı hızlandırma özelliği olmasından kaynaklanıyor. Sindirim sistemini çalıştırıyor. Metabolizmayı da hızlandırdığı için diyet döneminde size çok büyük bir yardımcı olacak. Bu yüzden form çayı ismini almış. Ama üzerinde yazısını okuyorsunuz. 5 tane çok ciddi bitki var ve bu bitkilerin kendi çapında inanılmaz faydaları var. Ve bu denge çok güzel kurulmuş bu çayın içerisinde. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Günde en az bir kere kullanın. Siz de farkı göreceksiniz ama düzenli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben şimdi kahvaltıma devam edeceğim. Sizlere de afiyet olsun.